Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Evil Nurse adlı Türk yapımı oyun oynuyoruz. Oyunun sesini biraz kısayım arkadaşlar. Birazdan vereceğim. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyledikten sonra hemen yeni oyun bir de devam et yazıyor ya ana sayfada. Ben oyunu biraz oynadım nasıl diye. Biraz ilerledim ama çıkış kapısına ulaştım. Anahtar istiyor, çıkış kapısının anahtarı. Burada bir hemşire var, deli arkadaşlar. Bizi koşturuyor böyle, önümüzden geçiyor. Ghost mod'tasak elleyemiyor tabi. Eğer normal zorluktasak, Ghost mod değil öteki modlardaysak bizi öldürebiliyor bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi ben Ghost moddaydım. Devam edersem Ghost mod'dan devam edeceğim. Yeni oyun dersem zorluğumu değiştirebiliyorum ama yaptığım her şey sıfırlanacak. Tekrardan başlayacağım. O yüzden şimdi ön inceleme videosu adına arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika dedim çünkü internet açık olması lazım oyun oynamam için. Mobil erişimi açtım, o yüzden tekrar giriyorum. Unuttum, mobil erişim arkadaşlar, internetli oyun, onu söyleyeyim. Evet, 2 saat bekleyecek miyiz yoksa tekrardan girmem gerekiyor. Bekliyoruz bakalım. Yok, böyle olmaz, ben tekrardan gireyim. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan başladım, devam et diyorum. Bakalım şu bekle yazıyor ya, orada başlat çıkması lazım. Ne kolaymış be. Biz tabi arkadaşlar şimdi mobil erişimi kapatacağım. Çünkü oyunda fark ettim ki kapıyı açamıyor muyum? Mobil erişimi açıyoruz, giriyoruz, sonra kapatınca arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şu an mobil erişim kapalı oynuyorum çünkü boşuna açık durmasın. Niye açık dursun? Açamıyor muyum kapıyı? Mantıklı. Kapı kilitli. Bakalım, o karakter çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Adam koşuyor herhalde. Grafikler desen, hassasiyetler falan iyi. Bakalım öyle. Beğenecek miyiz arkadaşlar bilmiyorum. Ben oynadığıma göre söyleyeceklerim arkadaşlar şunlar. Oyun iyi ama bu hemşireyi görürsek, yanımızdan geçerse zaten siz de göreceksiniz. Sesi çok vermek istemiyorum. Böyle nefes alma sesi var. Uyarı veriyormuş. Evet. Bir süre sonra uyarı veriyormuş arkadaşlar. Bilmiyordum ben bunu. Neyse. Devam edelim. Zaten herhangi bir bulduğum, bildiğim bir şey yok. O yüzden bakın şurada tuzak var. Tuzağın altından yayılarak geçiyoruz. Bu arada başka yerde spamlandım sanırım. Az önce görüntü dondu. Ya hem mobil erişim açık hem kayıt ediyorum ya. O yüzden, çünkü mobil erişim kapalıken böyle bir şey yapmıyor. Şu an gidiyor iyi. Görüntüde bir sıkıntı yok. Gidebildiğimiz yere kadar arkadaşlar gideceğiz. Oğlum buradan garip garip sesler geliyor ya.
Granny kapan mı koydun buraya geldiğinde? Evet. Nasıl kurtulacağız ayıptır sorması. Böyle. Evet tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir sorun olmazsa yanlış gelmişiz. Şuradan ya kapanı 2 saat açmaya çalışıyor. Kapan gitmiyor da gitse. Aslında arkadaşlar engeller var, bizi karşılıyor. Tuhaf bir şey yapmışlar. Şu ana kadar hemşireye denk gelmedik. Oğlum etraf çok karanlık ha. Tuzak var ileride. Yakalanırsak ölüyoruz. Tekrardan başlıyoruz. Allah ödüm patladı lan. Ya bu hemşire niye yakalanmıyor? Hemşire de tipe bak. Bir de biz yakalanınca yani böyle bize normalde sopayla falan vurarlar ya. Bunda hiçbir şey yok. Suratımıza bakıp bizi yakalıyor. Nasıl bir mantıksa. Ama bence iyi olmuş. Çünkü dayak yemeden yakalanıyoruz. Evet. Bu önümüzdeki yoldan gidiyoruz. Umarım bir aksilik olmaz. Videoyu da çok uzatmamak istiyorum. Çünkü ön inceleme videosu. Zaten haritayı gördünüz. Harita bu O ne lan? Oğlum şaka mı yapıyorsunuz? Bir şey göstereceğiz. Harita bu kadar büyük arkadaşlar. Yani haritayı açınca görüntü donuyor. Fark ettiniz mi? O zaman siz haritayı gösterdiğim yerlere sardırın arkadaşlar. Görüntü donuyor. Ama görüntü donarsa da nasıl arkadaşlar haritaya bakacağım? Allah ödüm koptu. Öyle şakalar yapmayın. Ben öyle şakalara gelemem. Ben korkarım bak. İzleyenler korkar. Buradan dönüyoruz. Yani oradan dönüyorduk. Ya ama böyle şakalar yapmayın arkadaş. O kadar uğraştık, ettik, yaptık. Siz ne yapıyorsunuz? Ah oğlum çok uzaktan spam. Gene başladığımız odadan. Arkadaşlar bu adamlar çok şakacı çıktılar. Oyunu yalnız... Ne oluyor lan? He tamam. Oyunu yalnız kısaca anlatayım arkadaşlar. Oyunda hemşire bizi kovalıyor. Hemşireyi de biraz önce gördük. Bu hemşireden biz kurtulmaya çalışıyoruz evde. Çıkış kapısının bir anahtarı varmış. Bu anahtarı bulup kapı kilitli. O anahtarı bulup arkadaşlar kurtulacağız. Ama oyunda arkadaşlar denk gelmedim ama biliyorum shotgun mermisi var. Bu pompalıyı bulursak, yani pompalı mermisi bulursak pompalı arkadaşlar o silah ile hemşireyi bayıltıyor muyuz, öldürüyor muyuz bilmiyorum, hiç denemedim. Ama sanırım bayıltıp diğer eşyalar var çünkü direkt anahtarı bulup kaçmıyoruz. Diğer eşyaları da tamamladıktan sonra çıkış kapısının anahtarı alıp kaçacağız. Aynı Granny mantığı.
Bak burada zaten levye topladınız. Levyeyi aldım. Buradan levye alıyoruz. Haha, levye buradaymış. Levyeyle bir işimiz var da. Diyorum ya, başka şeyler de yapacağız. Sadece anahtar bulmayacağız. Ama levyeyle ne yapacağız onu bilmiyorum işte. Acaba diyorum bu dolapları mı açmaya çalışıyoruz? Herhangi bir el simgesi de çıkmıyor. Bunlara mı bir şey yapacağız acaba? Yardım çantası değil mi lan bu? Yok lan. Ne oğlum böyle bu? Ne yapacağız arkadaşlar? Bir şey diyeyim mi? Çok uzakız. Daha o çıkış kapısına gidene kadar. Evet. Bir hanımefendi çığlık attı. Sorun yok. Her şey yolunda. O zaman doğru yoldayız <laughs> arkadaşlar. Yani çığlık attığına göre doğru yoldayız. Bu ne? Aa, aç. Ya bir sal ya. Ama yere yatma kanka. O bu da yere yatıyor. Ya boş bunun içi. Gidelim. Oğlum çok hızlı gidiyor lan karakter. Evet. Açıyoruz kapıyı. Bir kapı çıktı. Bizim oda lan bu. Acaba levyeyle buradan mı bir şey yapacağız arkadaşlar? Evet. Ne bu? Aldım. Ha, göz. Bir dakika. Saat sesi geliyor mu size? Hani Green Chapter 2'da dede uyanacağı zaman onu uyandırmak için saat sesi var ya. O saatten çaldı arkadaşlar. Şu an çok yanlış odadayım. Çok yanlış şey yoldayım. Arkam mı? Bir dakika, arkama mı dönmem? Geriye mi gitmem lazım bilmiyorum ki. Ulan böyle oyun mu olur? Burada bir şey var mı? Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım haritadan. Bu arada haritaya bakarken konuşmuyorum çünkü görüntü donduğu için. Ya burada kalalım mı arkadaşlar? Burada kalalım mı? Ne yapalım? Şunun gözünden bir bakalım neredeymiş. Orası neresi lan? Zaten haritanın hepsi aynı yer.
Böyle şakaları sevmem. Ya biri nefes alıp verip duruyor. Bizim karakter mi acaba? Adam yorulmuştur, doğru. Yani bu yerden bir çıkamadım. Neyse ama eğer olur da ben bu videonun devamını çekersem arkadaşlar zaten ya bitiriliş videosunu çekerim. Bitiriliş videosunu çekemesem de arkadaşlar zaten çıkış kapısını göstereceğim de gösterip de bir şey olmaz. Boşuna vakit kaybı kaybetmeyelim. Normal bildiğimiz çıkış kapısı, anahtar bulmadan gitmemiz de biraz mantıksız olur. O yüzden eğer isterseniz de bitirme videosunu çekerim. He, şunu da söyleyeyim, unuttum. Hemşire bir dakikadır mahsur kaldı. Ne demek lan bu? Başka böyle içerikler çekeceğim. Mesela TikTok'ta yeni yeni yapılmış akımlar veya tepki, oradaki TikTok videolarına tepki, öyle o tarz videolar çekeceğim. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Eğer bu videoya like gelmezse, gelirse bu ne lan? İz. He he he, bu şey. Buradan arkadaşlar tepeden ben oynarken adam düştü. Bir tane adamı atmışlar. O bu adam olması lazım. Çünkü izi kalmış da burada. Buradaysa burası. Ama yok. O değil ya. Bu mu? O buralarda düşmedi arkadaşlar. Haritanın ortasına düştü. Bilmiyorum yani. Hemşire bir dakikadır mahsur kaldı dedi ya. Onun izi olmasın. Oğlum bu ne lan, her yer kan. Neyse ya, ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Ana menüye de zaten dönmeme gerek yok. Hemşireyi gördük bir kez. Zaten gözünden de gösterdim. Hemşireyi görsek de bir şey olmaz. Kendi kendine otobüs gibi arkadaşlar geçip gidiyor. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Dediğim gibi videoya like gelirse arkadaşlar devamını çekerim. Ama sizden 5 like istiyorum. Eğer 5 like gelirse bitirme videosunu arkadaşlar öğrenirim nasıl bitirildiğini, çekerim. Neye ihtiyaç olduğunu. Eğer like gelmezse dediğim gibi başka bir içerik üretip onu çekeceğim. Kendinize bakın. Bay bay.